Bulunduğu bu kokteyl ortamına biz Komeksepeti ya da Komek dediğim gibi yani eğlenceli mi yaklaşıyor, çekimser mi kalıyor? Bir insan olarak, karakter olarak bunu yorumlamanızı istiyorum. Nasıl davranıyor ve komik mi, ciddi mi ya da ağır başlı mı, vakur mu duruyor? Hani bunları siz daha iyi bilirsiniz işin içinde olduğunuz için sizlerin bunları yanı. İlk egzersizimiz bir kokteyl partisinde olduğumuzu düşünüyoruz. Markamızın ideal müşterilerimiz ve rakip bireysel olarak notlar alsın ve bir düşünsün. Sonrasında bunu tartışarak Komeksepeti acaba nasıl bir değerleri, şu kişilik özelliklerini vurgulamalı. Dünkü aslında bakış açımıza bugün biraz daha cevaplar veriyor olalım. Net aslında yol çiziyor olalım istiyorum. Girip oradan alışveriş yapmayacaktır. İlk adım yeni olduğunuz için, bu anlamda yeniliğin getirdiği tedirginlik olduğu için adımımız belli bizim. Bilinir olmamız lazım. Komeksepeti'nin açıldığında herkese haberdar etmemiz lazım.
Dönüştürmek ya da işte bir şekilde değerlendirmek. O açıdan başladığını varsa düşünürsek Komeksepeti'nin 10 yıl sonra işte gerek kursiyerlerimiz ki daha sonraki hedef sadece kursiyerimiz değil, il bazında ve daha sonra da ülke bazında bir açılım düşünülüyor. Onu